Bu yöntem kemik kalitesi ve yoğunluğu hakkında daha ayrıntılı bilgi sunarak kırık riskini çok daha iyi analiz etmemizi sağlar. Q C T açılımı kantitatif bilgisayarlı tomografidir. Kemik yoğunluğunu ölçmek için kullanılan ileri görüntüleme teknolojisidir. Q C T kemiklerin üç boyutlu yapısını değerlendirerek özellikle kalça ve omurgadaki kemik mineral yoğunluğunu belirler. kırk yaş üstü bireylerde, menopoz sonrası kadınlarda, kırık riski yüksek hastalarda uygulanır. DEXA ise iki farklı X-ray enerjisi kullanarak vücuttaki kemik ve yumuşak doku miktarını hesaplar. Ancak DEXA yalnızca iki boyutlu bir görüntüleme sağlayarak kemik kalitesini değerlendirmekte maalesef bu nedenle sınırlı kalır. Q C T ile DEXA arasındaki farkları özetleyecek olursak, Q C T kemikleri üç boyutlu olarak tarar, hacimsel kemik yoğunluğunu ölçer. DEXA ise yalnızca iki boyutlu görüntüleme sağlar. Q C T kemik kalitesini ve kırık riskini çok daha doğru analiz eder. Çünkü kemik yapısını daha ayrıntılı bir şekilde inceler. Q C T özellikle düşük kemik yoğunluğuna sahip bireylerde daha hassas ölçümler yaparak daha güvenilir sonuçlar sunar. Kemik sağlığını daha kapsamlı bir şekilde değerlendirmek, kırık riskini daha iyi anlamak mümkün hale gelir.